Hola, ben Begüm. Bugün size İspanya'yı anlatacağım. İspanya, Akdeniz sahilleri, mimarisi, yemek kültürü sayesinde turistlerin sıkça tercih ettiği ülkelerden birisidir. İspanya, resmi adıyla İspanya Krallığı, Avrupa'nın güneybatısında İber Yarımadası'nda yer alan bir ülkedir. Başkenti Madrid, resmi dili İspanyolcadır. Nüfusu 47 milyondur. İspanya, sanat ve eğlenceye çok önem verir. Boğa güreşi de bunlardan biridir. Alala. Flamenko dansı da eski çağlardan beri var olan ve İspanyol kültürünü oluşturan bir danstır. Evet, şimdi geldik İspanya'da görmeniz gereken yerlere. Burası La Sagrada Familia. Barcelona'da bulunur, bir kilisedir. Burası da Elhamra Sarayı, Granada kentinde yer alır, Roma döneminden kalmıştır. Burası da Valencia Bilim ve Sanat Müzesi'dir. Adios amigos.